Osmanlı İmparatorluğu'nun sultanlarından biri olan Sultan İbrahim, haremdeki kadınlara hiç ilgi duymayan ve sadece kendi ağırlığında bir kadına aşık olan ilginç bir karakterdi. Saray, devletin bekası için endişeli bir şekilde ona uygun bir eş bulmaya çalışıyordu. Şehveti ve güzelliğiyle ünlü kadınlar saraya getirilse de Sultan İbrahim hiçbirini beğenmiyordu. Bir gün Sultan İbrahim sarayda dolaşırken veznedar olarak görev yapan yüz elli kiloluk Zehra'yı fark etti ve anında ona aşık oldu. Zehra, Sultana Şekerpare Hatun unvanını verildi ve saraya alındı. Ancak Şekerpare Hatun sultanın iyi niyetini suistimal etmeye başladı. Sürekli olarak para istiyor ve sultanın cömertliğinden yararlanıyordu. Sultan İbrahim, Şekerpare Hatun'a ağırlığınca altın verilmesini emretti. Şekerpare Hatun'un istekleri bitmek bilmediği için Sultan, Şam eyaletinin tüm gelirlerini ona devretti. Ancak Şekerpare Hatun'un açgözlülüğü ve hırsları nihayet Kösem Sultan'ın dikkatini çekti. Kösem Sultan, Şekerpare Hatun'un tüm mal varlığına el koydurarak saraydan sürgün etti.